Arya. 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 Aport kızım. Aport. Aport kızıma. Arya getir kızım. Buraya. Aport. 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 Çok güzel kızım. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin. Aferin. Arya. Arya. Aport kızıma. Aport. Aport Arya. Getir kızım buraya. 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 Aferin kızıma. Aferin. Çek çek. Aferin kızıma. Aferin. Arya aport. Arya. Aport. Aport. Aport kızıma. Getir kızım. Aport Arya. Aport. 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 Aferin. Aferin kızıma. Aferin. Aferin kızıma. Aferin.